Merhabalar. Overclock nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle şuradaki elektrik tüketimi 115 watt, bunu görmenizi istiyorum. Kasamız, daha doğrusu bilgisayarımız 115 watt tüketiyor. Sistem açıkta. Şöyle biraz gösterelim. Evet. BIOS'a girdikten sonra hemen overclock nasıl yapılır biraz anlatayım. Bilen arkadaşlar zaten biliyordur. Pardon. Evet. Şurada görüldüğü gibi şu an sistem 2 GHz'e 333 MHz çarpı 6 2 GHz'e denk gelir. Evet. Normalde bu sistem 8 çarpı 333'ten 2.66 GHz. Yani bizim sistemimiz normali bu. Evet. Bunu birinci yöntem, bunu kullanabilirsiniz. Bu sistemin size vermiş olduğu kolaylık. Bu şekilde yaparsanız gene overclock yapmış olursunuz. Fakat biz böyle yapmayacağız. Şuna da bakalım. Tamam. Şu şekilde yapacağız. Birincisi, bunu artırabilseydik ki arttıramıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi en fazla 8. Bunu düşürdüğümüzde 2 GHz. Şu an 2.33 GHz. 2.5 GHz. 2.66 GHz. Bizim sistem şu an için maksimum böyle. Bunu arttırsaydık 8.5, 9, 9.5 yapacaktık ama yapamıyoruz çünkü sınırlandırılmış durumda. İzin yok sistem tarafından. Fakat gördüğünüz gibi FSB'yi kullanarak arttırabiliriz. Bunu 400 yaptığımızda 8 çarpı 400'den 3.2 GHz şu an overclock yaptık. Daha doğrusu yapıyoruz. Fakat dikkat edin, memory 960'a çıktı şurası. Bakın tekrar düzeltiyorum. Normalde memory bu. Hızı. Yani RAM'in hızı bu. Bu şekilde RAM'in hızını arttırmış olduk. Eğer RAM'iniz bunu desteklemiyorsa bunu düzenlemeniz lazım. Yani bu şekilde sistem, eğer RAM'iniz bunu desteklemiyorsa sistem açılmaz veya sıkıntı verir. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Deneyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi şu an sistem oranlamasını, yani RAM ile işlemci arasındaki oranı düşürdüğümüzde normalde oran buydu. Bunu düşürdüğümüzde tekrar RAM'i düşürmüş olduk. RAM'i düşürdük, işlemciyi arttırdık. Eğer burada işlemciyi tekrar düşürürsek bakın RAM tekrar düşmüş oldu. Bu şekilde de olur. Ama bu overclock değil. Şu an RAM'i overclock yapmadık. İşlemciyi overclock yaptık. RAM destekleseydi bunu da overclock yapacaktık. Yani şu. Hatta bu. İzin verirse bu. Yani ne kadar izin veriyorsa. Tamam. Fazla oyalanmayalım. Bu şekilde kaydedelim. Sistem yeniden başlatıyor. Bu arada tekrardan şurayı görelim.
Evet arkadaşlar, BIOS'tan ayarlarımızı yapmıştık ve bilgisayarımız açıldı. BIOS'ta da bahsetmiştik. 333 olan MHz'yi 400'e çıkardık ve bu şekilde 3.2 GHz overclock yapmış olduk. Tabi tekrar edelim. 8 çarpanını 9 yapsaydık burası 3.0 GHz olacaktı. Bu da bir overclock. Bunları yapamadığımız için bu şekilde overclock yapmış olduk. Burada RAM önemli. RAM ayarlarını düzgün yapamazsak sıkıntı olabilir. Şöyle gösterelim. Şurada bakınız, RAM şu an 400 MHz'de. Çünkü biz bunu 1'e 1 oranında düşürdük. Normalde 1'e 1.2 idi. Öyle olsaydı 480 MHz'ye çıkmış olacaktı. Şuradan gösterelim. Burası 480 MHz'den, yani etkin saat olarak 960 MHz'ye çıkmış olacaktı. Eğer RAM desteklemiyor ise bunu tekrardan 400 MHz'ye geri çekmemiz lazımdı ki biz bunu 400 MHz'ye geri çektik. Destekleyen RAM'ler vardır. Yani 800 MHz destekleyen RAM'ler 1066 MHz'ye kadar destekleyebilir. Hatta 1200 MHz'ye kadar destekleyebilir. RAM destekleyince sıkıntı yok. Yani bunu 400'e çekmemiz gerekmez. Yani 800 MHz'ye çekmemiz gerekmez.
Tabii bu detaylar önemli. Hatta şuraya bu önemli bir mevzu. Yani eğer ki ayarlarınızı bilmiyorsanız, sisteminizi bilmiyorsanız, yapmış olduğunuz ayarlar, yani şurayı saçma sapan 666 yapıp da burayı 5.2'ye 5.3'e çıkarmanız sıkıntı olacaktır. Yapmayın. Bilmiyorsanız destek alın. Şunu da belirtelim. Overclock yapmak sistemin sıcaklığını arttırır. Sistemin sıcaklığının artması da gene sistemin yanlış bir şekilde çalışmasına veya çalışmamasına sebep olabilir. Yani overclock yapmadan önce sistem performans olarak düşük bile olsa en azından doğru düzgün çalışıyor. Eğer overclock yaptıktan sonra sistem sapıtıyorsa overclock yapmanın bir anlamı yok. Bu yüzden sadece overclock yapmak yetmez. Aynı zamanda sistemin düzgün çalışmasını bilmeniz lazım. Hangi ayarlarda nasıl çalışacağını bilmeniz lazım. Şu an 60 derecede normal. Fakat bu 60 derece başka programları kullandığımızda, işlemciye yüklendiğimizde 70'e çıkacaktır, 80'e çıkacaktır, 90'a çıkacaktır. Bu dereceleri düşürmemiz lazım. Yani şu 60 derecenin, 65 derecenin 55'e düşmesi çok güzel olacaktır. Yani işte işlemci fanını kaliteli bir fan kullanabilirsiniz. İşlemci ızgarasını bakır soğutmalı bir ızgara kullanabilirsiniz. İşlemci için kullanmış olduğunuz termal macun çok kaliteli bir termal macundur. Pahalı bir termal macundur. Bu da sıcaklığı düşürmekte çok büyük faydası olur. Bunları da biliyor olmanız lazım. Yani bilmeden işlem yapmak sıkıntı çıkartabilir. Ya hiç yapmayın ya da bilenlerden destek alın. Ben size aslında numaramı da verebilirim. Beni arayabilirsiniz. Bu arada şuradan bilgisayarımdan da görelim. Burada da görelim. Bakalım overclock yapmıştık. Gözüküyor mu? Evet. Overclock, dikkat edin. Normalde bizim işlemcimiz bu. Bakın overclock hali bu. Hatta şeyden de bakalım. Görev yöneticisinden de bakalım. Bakın bizim overclock yaptığımız işlemci 3.2 GHz. Temel hız 3.2 GHz. Bu şekilde de göstermiş olalım. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.